Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefi mahlukatike Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefi mahlukatike Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefi mahlukatike Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin, Pirimiz Abdülkadir Geylani Kaddese Sirrahul Aziz Efendimizin, Şeyhimiz Bilal Baba Hazretlerinin ve Üstadımız Hacı Mustafa Güneş Efendi Hazretlerinin mübarek ruhu şerifleri için rıza lillahil Fatiha. Ya eyyühellezine amenu, ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, ey Allah'a, Allah'ın bildirdiği emir ve nehilerine, Allah'a iman, Resulüne iman, emir ve nehilerine, emrine ittiba, nehyinden içtinab etmenin lüzumuna itikad eden, iman eden kullarım. O emir ki ittiba edip tabi olduğumuz zaman, uyduğumuz zaman bizi dünyanın ve ahiretin zulmet karanlıklarından kurtarıp iki dünyanın saadetine ulaştıracak ameller. O nehi ki ondan sakındığımız zaman dünyanın ve ahiretin bedbahtlığına düşmekten bizi koruyacak. Allah bizleri Cenab-ı Hak o bedbahtlığa götürecek amellerden muhafaza etsin. Rızasını tahsille beraber dünyanın ve ahiretin saadetine vesile olan amellere sıkı sarılmayı nasip etsin. İşte o ameller Allah-u Teala Hazretleri'nin yapın diye emrettikleri, Saadet, dünyanın ve ahiretin saadetine ulaştıracak olanlar, bedbahtlığa götüren, sonu ebedi pişmanlık olan işler Allah'ın nehyettikleri, ondan sakınmayı nasip etsin. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Ya eyyühellezine amenu, ey Allah'a inandım, iman ettim diyen müminler, İttekullah, Allah'tan korkun, takva sahibi olanlardan olun. Ve la te'kulur riba idâfen mudâfeten vettekullâhe leallekum tuflihun. Şu kat kat artırılarak devam ettirilen riba faizden sakının yeme, yemeyin, terk edin. O faizi yemeyin. Kat kat artırılan. Bunu Cenab-ı Hak Teala Hazretleri faizin kat kat artmayanı da var demek ki ki burada onu özellikle ayrıyeten belirtiyor. Ki Bakara suresinde yine daha önceki derslerimizde faizle ilgili, ilgili alakalı faizden sakının. Ya eyyühellezine amenu vezeru ma bakiye miner riba. O alacaklarınızdan bakiye kalan ribadan faizleri terk edin. Ana paranızı alabilirsiniz diye emredin ayette. Daha önce oraları konuştuyduk, bahsediliyorduk. Burada bu ayeti kerimenin nüzul sebebi müşrikler, Mekkeli müşriklerin uyguladıkları bir faiz çeşidi. Mesela bir adam yüz lira borç verdi misal olarak. O zaman öyle uygulanan faiz. Bunun üzerine işte şu kadar süre zarfında getirdin. O süre zarfında getirirsen on lira yirmi lira da faizi var dedi. O süre zarfında gelmedi para. Parayı vereceğim mi? Yok, veremeyeceğim. Ne kadar uzadak? Şu kadar. O zaman şu kadar daha faiz artar. İdafeten, idafen mudaafeten dediği böyle her günü geldikçe katlanaraktan artırılan faiz. Allah hepimizi muhafaza etsin Cenab-ı. Siz ondan yemeyin, uzak olun. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri iman edenlere öyle buyuruyor. Vettegullah, Allah'tan korkun, takvaya sarılın. Leallekum tuflihun. Ancak bunun neticesinde felaha kavuşursunuz. Dünyanın ahiretin felahı Allah'tan sakınmaktan, takva ile yaşamaktan olur. Takva Allah'ın nehyettiklerinden başka şüphelilerden de sakınmak. Haram belli, helal belli. Arasındaki şüpheliden de sakınmak. Allah bize bunu hakkıyla nasip eylesin Cenab-ı Hak.
وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي, şu cehennem ateşinden de sakının. اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Kafirler için hazırlanmış. Mümine yakışmaz. Müminin mekanı değil. Allah bizleri korusun bundan. Ondan da sakının ki sizi o cehennem ateşine, kafirler için hazırlanan, Allah'ı inkar, Resulünü inkar eden, Allah'ın ayetlerini inkar eden, kulluğunun dışına çıkan, o kafirler için hazırlanmış olan cehennemden de sakının. Orası sizin yeriniz değil, oraya götürecek amelleri sizler işlemeyin. İman ehline yakışmaz. Allah bizi hakkıyla iman ehlinden etsin. Kafirlerin ameli olan Allah'ın nehyettiği amellerden de bizi korusun, muhafaza etsin. Şimdi kafir inkar ederekten o ameli yaptığı için kafir, Müslüman inkar etmezse kafir olmuyor ama o kafirin amelini işlediği için kafirler için hazırlanan cehennem azabına liyakat kazanıyor. Allah korusun bizleri Cenab-ı Hak. O iddet lil kafirin, kafirler için hazırlanmış olan o cehennem ateşinden de sakının. Kendinizi koruyun. Ve atiullaha ve rasule leallekum turhamun. Allah'a itaat edin ve onun Resuluna da itaat edin. Şimdi bir kısım zındıklar ne diyor? Allah'ın ayeti, kitabı, Kur'an'ı varken onun peygamberinin sünnetinin ne gereği? O bir arada bir elçi diyor, işini bitirdi. Allah onların şerrinden korusun. Cenab-ı Hak ne diyor? Resul elçidir anlamı. Allah'a ve Allah'ın elçisine itaat edin. Allah'ın emirlerine, kitabına, Resulünün sünnetine itaat edin. Onun sünneti ve onun hayatı olmadan kitabı anlama imkanımız yok bizim. Hakkıyla anlama imkanımız yok. Apaçık bir Kur'an göndermiş Cenab-ı Hak diyor. Bir tanesi soruyor böyle, ya hadisin ne gereği var diyor. Allah-u Teala Hazretleri diyor ki ben size apaçık bir kitap gönderdim. Kitabın mubin. Öyle değil. Mubin ismi faildir. Hakkı batıldan seçen, açıklayan anlamındadır. Kitabı bize beyan eden Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Açıklayan, yaşantısıyla Kur'an-ı Kerim bize muhtasar olarak göndermiş, onu tafsilatıyla bize izah eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. İşte Cenab-ı Hak diyor ki Atiullah ve atiur Resul, ve onun Resulüne itaat edin, Allah'a itaat edin, emirlerine. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Ancak o zaman rahmete nail olursunuz. Allah bizi o rahmetine nail olan, hakkıyla Allah'a ve onun Resulüne, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme itaat eden kullarından eylesin. Bugün bir beyit gördüm de tamamı aklımda kalmadı da. Şöyle kısaca aklımda kalan bir yeri var.
E, hak aşığı, Resulullah aşığı. Ümmetini incitmekten korkarım. Ümmeti olması hasebiyle Resulümüzü incit, incitmeye sebep olur diye. Ne kadar Resulullah aşkı ileri çıkmış. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini haksız yere incitmekten korkarım. Ümmetimi incittin diye o incinir diye. Allah bizlere Cenab-ı Hak Allah'ı hakkıyla, Resulünü hakkıyla sevip saymayı, ona hakkıyla itaat etmenin edebini bize öğretsin Cenab-ı Hak. Ayet-i kerime devam ediyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةِ مِنْ رَبِّكُمْ. Koşun, gayret gösterin. İlâ mağfireti min rabbikum. Rabbinizin mağfiretine koşun. Önceki ayetlerde sakındırıyordu Cenab-ı Hak. Nehyettiklerini. Allah korkusuyla sakının. Kafirler için hazırlanan cehennem ateşini düşünün, sakının. O Allah'a ve onun Resulü'nün emirlerine ve nehyettikleri yasaklara hakkıyla uyun, itaat edin. Özellikle faiz, bu faizle ilgili olduğu için. Sakının. Burada da gayret gösterin diyor Cenab-ı Hak. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةُ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizin mağfiretine <coughs> koşun, gayret gösterin. O zaman bu ayet-i kerimeden şunu anlamamız gerekiyor. Bunu Cenab-ı Hak iman ehline söylüyor. Haramlardan sakınanlara söylüyor. İbadet ehline söylüyor. İlâ mağfiretikum. Allah'ın affına, mağfiretine koşun. Yani şöyle ibadetlerim var diye gevşemeyin. Ücüp'a yakalanıp da ilmim var, amelim var deyip de gevşemeyin. Süratle Allah'ın mağfiretine, affına koşun. Yaptığını sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne güzel örnek olmuş. Seyyidül İstiğfar diye her zaman okuduğu bir istiğfar. İşte bunu mümkün oldukça Şeyhimiz Hacı Muhammed Bilal Nadir Efendi Hazretleri her sabah namazının arkasından okurmuş. Rabbim bize gayret versin, biz de okumaya gayret ediyor. Allahümme Rabb, Allahümme salli ala Muhammedin. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vaadike la mastata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. İşte Rabbim sen, ey Allah'ım sen benim Rabbimsin. Ente Rabbi halakteni, beni halk eden Rabbimsin.
Ve ana abduke, ben senin zayıf bir kulunum. Ve ala ahdike, sana vermiş olduğumuz ahdimizin üzerine durmaya gayret gösteren bir aciz kulunum. Ve vaadike mestata'tu e'uzu bike min şerri ma sana'tu. Gücümün yettiği kadar o vaadimin üzerinde durmaya çalışan aciz, zayıf bir kulunum. E'uzu bike min şerri ma sana'tu. Yaptığım işlerin şerrinden sana sığınırım. Bunu söyleyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Günahtan masum olan, geçmiş ve gelecek kusurları mağfiret edilmiş olan Allah'ın Habibim dediği sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse biz bunu örnek almamız lazım. İbadet diye yaptıklarımızdan da Rabbimize sığınıp istiğfar etmemiz lazım. İşte Cenab-ı Hak da onu işaret ediyor. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizin mağfiretine süratle koşun. Gevşemeyin hayatınızın her anında istiğfarla beraber ibadetinize, amelinize şunun var, bunun var deyip serbestliğe düşüp güvenmeyin. Rabbinizin mağfiretine koşun. Ve cennetin arduhas semavati vel ard. Öyle bir cennet ki geniş eni göklerden ve yeryüzünden daha geniş olan, gökler ve yeryüzü gibi geniş olan eni bir mümine verilecek olan. Şöyle bir düşünecek olsak, güneşin ziyası olduğu yerden dünya yüzüne birkaç saatin içine gelirmiş. Birkaç saat mi acaba, birkaç dakika mı? Tam hatırlayamadım da. Hilaf olmasın, ya bir beş on dakikada ya bir beş on saatte oradan gelişi ulaşması. Güneş ki ne kadar e, ışık yılı uzaklıkta. E şöyle bir düşünecek olsak, bir de böyle çok ışık zi-, u, u, e, ufak ziyalar geliyor, yıldız. Kaç senede ancak onun ışığı ulaşırmış. Oradan olduğu yerden dünyaya. Daha onun ötesi var bilinmeyen. Yani ucu bucağı ölçülmeyecek bir cennet. Uiddet lil muttaqin. Muttaki kullarımız için hazırlanan o cennete koşun. Demek ki Cenab-ı Hak bize yol gösteriyor. Ne kadar da ibadet ehli olsanız, benim şöyle ibadetim var, benim şöyle hayrım, hasenatım var demeyin. Kusurlarınızdan dolayı da ümitsizliğe düşmeyin. Süratle, gayretle son derece Rabbinizin mağfiretine koşun.
İşte o yol bizi cennete, muttakiler için hazırlanmış olan cennete götürür. Allah bizlere o gayreti versin Cenab-ı Hak. Bu istediği gayreti versin. Süratle koşmayı nasip etsin. Hiçbir halimize güvenip de kendi kendimize gurulanlardan etmesin Cenab-ı Hak. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, bir kimsede hiç kabahati günahı olmasa o kimseye ücüp günah olarak yeter diyor. Allah muhafaza etsin. Ücba düşmez. Yani ilmine, ameline, hayrına, hasenatına güvenerek serbestliğe düşmez. Günah olarak yeter. Allah bizi korusun Cenab-ı Hak. Ve o öyle bir hal innel ucbe le yahbitu amele seb'ine senete. yetmiş senelik ibadetinin sevabını iptal eder. Mahveder. Yakar, kül eder. Allah bizleri korusun Cenab-ı Hak. Ümmeti Muhammed'i bu hastalıklardan kurtarsın. Rabbim Cenab-ı Hak hakkıyla muttaki kullarından, takva ehli kullarından eylesin bizi. O muttaki ki kullar ki اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. O muttaki kullar ki darlık zamanında, genişlik zamanında gücü miktarı Allah yoluna infak etmekten sakınmaz. Az çok demez. Zaten dar zamanda azı veremeyen bol zamanda çoğu veremez. Dar zamanında azdan fedakarlık etmek, bolluk zamanında çoktan fedakarlık etmekten daha zor. Allah bizi cömert kullarından etsin. Kendinin rıza yolunda çekinmeden infak edebilmeyi, öyle cömert olmayı bize nasip etsin Cenab-ı Hak. O infak ehli kullarından etsin. Darlık zamanında, bolluk zamanında. Sahabelerden olsa gerek çok zengin bir zat varmış. Bir gün yanında hizmetçisiyle beraber çarşıda giderken hamballık yapan bir adam yevmiyesinin karşılığında işte bir yarım ekmek almış, kuru bir ekmek. Onu yiyor. Karnı aç. Bir köpek gelmiş sözüm ona. Hayvan aç, karnı birbirine yapışmış. Açlığı her halından şey. O köle şey, o hambal o kuru ekmeğini tutmuş köpeğin önüne atmış. Köpek ye vermiş, köpek yemiş. O sahabe her gün kaç tane evi idare edecek eve erzak dağıtırmış. Zengin böyle Cenab-ı Hak vermiş. Demiş ki yanındaki hizmetçiye, Bizim verdiğimiz mi Allah indinde daha makbul, çok? Yoksa biz mi daha çok kârdayız, yoksa şu adam hambal yaptığı bu e, verdiği bir kuru ekmekle mi daha çok kazandı? Diyor ki efendim o ne ki bir kuru ekmek verdi, hayvanın önüne attı. Sen her gün kaç tane insanı doyuruyorsun? Her gün onun kaç mislini veriyorsun? Dedi ki diyor, biz malımızın kaçta kaçını ancak veriyor. O nesi varsa hepsini verdi. O bizden daha kârlı. Cenab-ı Hak diyor ki Allah o kullarından etsin işte biz. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Darlıkta da bollukta da infak etmekten sakınmayan. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْزَ, öfke zamanında öfkesini tutan, hemen her olur olmaz şeye sinirlenip de insanları horlayıp gücü yetiyor diye onları hakaretlerden sak, e, sakınmayanlardan olmazlar. Onlar öfkesini tutar. Sırf Allah için olursa o müstesna. Zaten din için, Allah için yeri geldiğinde bir adam gadaplanamıyorsa, asabiye diniyesi yoksa diyor Bilal Hazretleri, o adamın imanından korkulur. Din için gadaplanamıyorsa, öfkelenemiyorsa din için ondan korkulur. Yenilmesi gereken öfke nefsi için, bir dünyalık için, bir din kardeşine veya bir mazlumu, sesi çıkmayan birine şey, Allah bizi onlardan etmesin. Vel afine anin nas, insanlardan zuhur eden bazı hataları da af ehli olurlar, affederler. Çok aşırıya gitmezler, üzerlerine gidip yüklenip de. Af ehli olurlar, hatasını bilir, suçunu bilir. İnsanları affederler. Öfkelerini yutarlar. Vallahu yuhibbul muhsinin. Vallahi o Allah, o Allahu Teala Hazretleri sever o kimseleri ki ihsan sahibi olanlar. İşte bu sayılan hasletlere sahip olan kimseler Allah sever. O muhsin kullarından etsin Cenab-ı Hak. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Beşeriyet var. Nefis taşıyoruz. Ne zaman ki nefse uyar bir hata yaparsa, bir fahiş bir iş, ağır bir günah işler, günahın küçük görülen her günah büyüt, Cenab-ı Hak büyütür diyor. Bir adam günahta ne kadar büyük olsun, küçük olursa olsun onu küçük görüyorsa Allah büyütür. Ne kadar büyük olursa olsun büyük görüyorsa Allah onu küçültür.
Burada diyor ki fahiş bir iş yaptı. Nefsine uydu. Bir an bir hataya düştü. Yaptığı hatalarla, işlerle nefsine zulmetti. Adem Aleyhisselam diyor ya, Rabbena zalamna enfusena. Biz nefsimize zulmedenlerden olduk yaptığımız hatayla ya Rabbi. Nefsine zulmetti hatasıyla, günahıyla. Öyle bir hal zuhur etti. Zekerullahu festagfiru lizunubihim. Allah'ı zikrederler, günahları içinde istiğfar ederler. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ اِلَّا اللّٰهِ. İşte o kimselerin kazancı günahlarının mağfiret olmasıdır. Bunun karşılığında her kim istiğfar ederse, zikrullahla beraber hatalarına tövbe, nadimlik, pişmanlık gösterirse, Allah'tan başka günahları affedecek kim var ki? Onun için bunu bildiklerinden öyle diyor Cenab-ı Hak. Ve men yagfiru zunube illallah. Allah'tan başka günahları affedecek kim var? Onu bildiklerinden Allah'a yönelirler. Ne kadar da çok günahları olsa ümitsizliğe düşmezler. Yukarıda saydığı ayette işaret edildiği üzere ne kadar da amelleri olsa serbestliğe düşüp gevşemezler. Hatalarının affı için istiğfara yönelirler. Allah-u Teala Hazretlerine istiğfar eder, aflarını talep eder, onu zikrederler. Çünkü ondan başka hataları affedecek kimse yok. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. O fiillerinde, günah fiillerinde, hatalarda ısrarcı olmazlar. Israrla o günaha devam etmezler. مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Bunu bildikleri halde. Ulaike cezauhum mağfiretun min rabbihim. İşte o kullarımızın kazancı Rabblerinden mağfiret ve cennetun tecri min tahtihel enhar, altından ırmaklar akan cennetler, halidine fiha ve ni'me ecrul amilin. Ebedi olarak içinde kalacakları altından ırmaklar, nehirler akan cennetler ve Rablarının mağfiretidir. Bu kazanç da ne güzel bir kazançtır bu amelin karşılığında. Allah bizi bu kullarından etsin Cenab-ı Hak Teala.
Rabbim bizi Cenab-ı Hak bu kullarından eylesin. Hayatın özeti işte eğer bunları yapabilirsek özeti bu. Hayatın tadı bu. Hayatın iyiliği bu. İki dünyanın saadetine götürecek olan bu. Allah bize bunu nasip etsin. Yalnız burada bir önemli nokta var. Mutezili mezhebi dediğimiz bozuk kulların yeridir derler. Mutezili mezhebi. Günahkar bir adam tövbesiz gittiyse o adam ebedi cennete giremez derler. Bu yanlış bir mezhep. Yanlış bir zulüm. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak Teala Hazretleri başka bir ayet-i kerimesinde açıkça bize buradaki kapalı yeri izah ediyor. Onların o yanlış zühmünü iptal ediyor. Yanlış zannını iptal ediyor. İnna Allaha la inna Allaha yaghfiru en yushrika bihi. Allahu Teala Hazretleri inna Allaha la yaghfir la, la yaghfiru en yushrika. Allahu Teala Hazretleri yalnız kendine şirk koşulmasını affetmez. Allah'tan başkasına Allah diye, ilah diye kulluk yapılmasını affetmez. Şirki affetmez. Ve yagfiru ma dune zâlike limen yeşâ. Yalnız bunun haricinde bundan şirkten aşağıki olan kusurları, hataları limen yeşâ dilediklerini affeder. Demek ki tövbekar olmadan günah ehli olarak, imanlı olarak, Allah'a iman ederek bir kimse Allah'a şirk koşmayarak vefat etse Allah-u Teala Hazretleri dilerse affeder limen yeşâ. Dilediğini affeder. Dilediğini de dilediği miktarı o hatasının karşılığında cehennemde temizler, azap göstererek işte o kafirler için hazırlanmış olan cehennemde kafir amelini işlediğinden dolayı inkarsız, orada azaba layık olduğu kadarıyla cezasını çeker, temizlenir, cennete gider. Eğer Allah bizi bu dünyada Rabbim bu ayet-i kerimelerde işaret ettiği üzere kendimizi say gayretle Allah'ın yardımıyla temizlenerekten huzuruna yolcu olan kullarından etsin. Cehennemin en ufak da olsa azabından Rabbim bizleri korusun, muhafaza etsin. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ma bin abdin İlla beytani. Her bir kul için iki ev vardır. Hiçbir kul yok ki onun için iki ev yapılmış olmasın. İki evi vardır o kimsenin. Beytun fil cenneti ve beytun fin nar. O evin biri cennette, biri cehennemde. Mümin için, mümin olan kimse için, o mümin olan kimse bu dünyada imanla ve amel-i salihle çalışırsa, yebna beytü beyte yebnel beyte fil cennet. Cennetteki beytini bina eder, yükseltir, imar eder. Bu dünyada imanla, imanla beraber amel-i salihe çalışmasıyla cennetteki beytini imar eder. Cehennemdeki beytini de yıkar. Kafirler ise bu dünyadaki yaşadıkları küfürle beraber Allah'ın nehyettiği amellere çalışmalarının karşılığında cehennemdeki binalarını yapar, cennetteki yerlerini yıkarlar. Ulaike humul varisun diyor ya Mü'minun suresinde. Onlar ulaike humul varisun ellezine yerisunel firdevse hum fiha halidun. Onlar varislerdir. Firdevs cennetinin varisleridir. İşte cennetteki binalarını yıkıp da o haklarını kaybeden kafirlerin yerine veresçilerdir. Müminler. Allah bizi mümin etsin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri dünya hayatımızı imanla ve amel-i salihle yaşayan kullarından etsin Cenab-ı Hak. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bi hurmetel Fatiha ma'as salavat.